Döner döner o nefis döner.
Döner döner o döner.
Ver.
Hoş geldin Her lokma
Verdin bu nefis döner. Ama bir güzel.
Bu oyun seni
Tamamen yüksek. Selamun aleyküm. Evet, dükkandan ilk önce bir alışveriş yapalım. Konuşamadım. Reklamlar. Döner döner o nefis. Neyse hadi bakalım başlarız. <coughs> Ne oldu bilmiyorum ama elim bir yere tıkladı. yüz yetmiş üç T L mi? Ne yapabiliyor? Bir bok alamıyor.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceği çift taraflı bir bıçak, döneri daha çift taraflı bir bıçak, döneri daha
Bize bu para yetmez arkadaşım. Bize böyle bin beş yüz lira falan, bin yedi yüz bin beş yüz lira falan oğlum. Re- reklamlar. Reklamlar. Evet. O oyunun reklamlarını hiç sevmiyorum gerçekten. Dur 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 dur. Ben şunu kesik patatesi daha yok. Lan uyuma Kazım Usta ya.
Tabii ki.
Lan Kazım Usta sen hiç Allah'tan korkun yok mu ya? Niye milleti fırlatıyorsun? Uyu uyu sen. Uyu. Senden bir bok olmaz. Ay doğru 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 doğru. Delirdim. Dur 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 dur. Al ablam sen şöyle. Şöyle hemen ablalarıma abilerime yapalım. Merhabalar. Ya abim hemen dudağı düşsün uyusun. Al. Al kardeşim. Ablam sen de iki tane istiyorsun. Bugün iyi para kazanacağız ya. Merhabalar ismim İbrahim Yılmaz. E oğlum siz de hemen ağlıyorsunuz ya. Merhabalar ismim İbrahim Yılmaz. Bunları alalım. Şunu da alalım.
Ablam bir dur hele ya. Bir sabırsızlanma. Seni aç gönderir miyiz ya? Sen benim en iyi müşterimsin. Bekle. Seni aç göndermem ben. Ne yazayım? Oğlum gel lan şu ablaya bir tane. Evet. Yeme abla beni ya. Ben seni yiyor muyum? Al abi. Meyve suyuna kampanya, meyve suyuna kampanya. Doğru, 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 doğru. <laughs> Meyve suyuna kampanya, meyve suyuna kampanya. Meyve suyuna kampanya, meyve suyuna kampanya. Abicim seninkini biraz patates vereceğim. Kusura bakma. Meyve suyuna kampanya, meyve suyuna kampanya. Güzel. Abi beni yeme ya. Oğlum sen salak mısın beni yiyeceksin? Aa döner de bitti. Ne yiyeceğim ben şimdi? Abi vurma ya. Abi dur ablam. Kapatıyoruz, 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 kapatıyoruz. Al abi son meyve suyu da sana gelsin. Oy. Al abla hemen sinirlenme ya. Kapatıyoruz abi. Boşuna geldik. Ha yetiştiremem. Abi senin döner diyeceğiz o diye. İşte yaptığımızda beğenmiyorlar ya. Doğru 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 oğlum. Ne diyorum ya?
Sorun değil.
Abla meyve suyunu bitti ama. Maydanoz alayım. Maydanoz. Kap, sen kafan kaldıysa. Uyu uyu sen. Uyumaktan başka bir şey yok. Şu abime vereyim. Sana da vereyim şunu. Kapatıyoruz boşuna. altı saniyede yetiştiremeyiz. Bugün bayağı para kazandık. <coughs> Kapattık. O sırada o amcanın yüz ifadesi.
انتهى اليوم. The day is over.
doksan beş lira para kazanmışız. İyi iyi.
El día ha terminado. La
Ben para göz olmayacağım da kim olacağım? Şurada kırk sekiz lira vardı, onu da aldım. Yani sekiz müşterinin üstüne bir sekiz müşteri daha ekledim. Bitti.
Ya Kazım Usta sen bizi batıracaksın mı ya? Sandviç fiyatı ne ya? yedi lira.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım?
Reklamlar. Evet, döndüm reklamlardan sonra.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Piş patates kız gelişmeniz gerekiyor.
Ben bunu alayım ya. Patates makinesi gerçekten bize çok lazım. O zaman hadi bir hafta, birinci haftamızı doldurduk bile. Kazım Usta tabii hiçbir şey yapmıyor. İlk önce Oo evet. Şu an iki katı. Kazım Usta.
Sorun değil.
Kazım Usta. Ya senin hiç Allah'tan korkun yok mu ya? Şöyle biraz McDonald's alalım. Tamam sen bekle abla. Dürüme kampanya, dürüme kampanya, dürüme kampanya. Döner kampanya, döner kampanya, döner kampanya, döner kampanya, döner kampanya. Malzemelerimiz bol. Hadi bakalım. Demet atalım. Al ablam sana güzelce ne? Heh, şöyle dönerini yapayım seni. Dönere kampanya, dönere kampanya. Dönere kampanya, dönere kampanya, dönere kampanya. Kapıyı kim açtıysa kapatsın abim. Kapı. Bunları toplayalım. Dönere kampanya, dönere kampanya, dönere kampanya. Döner kampanya, döner kampanya, döner kampanya, döner kampanya. Al kardeşim. Hadi git. Git para ver. Para. Ha. Ver. Ver. Dönere kampanya, dönere kampanya. Al abim, seninkinin birini verelim. Abim kusura bakma ya. iki lira ne oğlum? Şunu da alalım. Adamlar şu an bize sövüyor. Heh. Dönere kampanya, dönere kampanya. Lan oğlum. Hı. Yok lan size patates patates. Dönere kampanya, dönere kampanya. Yok oğlum.
Emrinizdeyim.
Tamam. Şimdi sıra dönerde. Al abim. Abim eksik. Ak. Eksik. Kusura bakma. Lan paramı. Sorayım. Ne oğlum beni mi yiyeceksin tövbe tövbe. E döner yok. Döner bitti, ben ne yapayım? Adam beni yiyecek ya. Hmm. Abi. Kapa diyorum, hadi gidin. Orada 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 orada. Al, al ablam. Al abi. Döner kapı ya, döner kapı ya. Abim üzülme hemen. Abim. Buyur abim. Çocuğuna götür. Son döner. Abi kapattık, kusura bakma. Kusuruma bakma abi. <clears throat>
El día ha terminado.
Reklamlar.
Fini. O dia acabou.
Reklamlar. Evet, parayı kimse kim sevmedi de ben sevmeyeceğim.
Der Tag ist vorbei.
Hadi al.
La giornata è finita.
altmış bin lirayı da alalım ya. Ben para gözüm abi.
Gün bitti, bir katman Hogaya.
Eve gidelim. İlk haftamızı tamamladık. yüz doksan dokuz lira e, paramız var. Ve videomuzun da sonuna geldik. Ha?